Seyret. Bu dumanda herkesi boğacağım. Sadece bu dumandan ben çıkacağım. Halil İstekli ben ama herkes beni Hacı Usta olarak biliyor. Mardin Savurluyum. yirmi beş otuz senedir kebap, lahmacun, pide ustasıyım. Bir gün bu işin okulunu açacağım. Kebap, lahmacun, pide ustalar yetiştireceğim. Kebap, lahmacun, pide benden sorulur.
Ben Bünyamin Şahin, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. iki bin dokuz yılında mutfakla tanıştım. iki bin on iki yılında profesyonel aşçılık eğitimime başladım.
Yarışmacı arkadaşlara şans tanımıyorum.
Kıymetli jüri üyelerim öncülüğünde dünya ve Türk lezzetlerini değerli Türk halkına sunmak için buradayım.
Taş koymuşsun tabağa. Millet taş mı yiyecek?
Son dokunuşu yaptığım zaman herkes ne yiyeceğini görecek.
Hadi bakalım.
Şunu iyi yaparım değil, her şeyi iyi yaparım.
Evet, iki tane delikanlı yarışmacı maşallah.
Evet.
Efendim Hacı Bey'le başlayalım. Hacı Bey hangi şehirden, nereden geliyorsun?
Mardin'den geliyorum.
Vay canına.
Evet.
Vay, Uyaroğlu. Peki yaptığın yemek Mardin yemeği mi yoksa ne yapacak, ne yapacaksın, ne yaptın mesela merak ettim.
Bunu, bunu Mardin'de çok yapıyorduk. Mar- mantarlı çoban kavurma.
Mantarlı çoban kavurma.
Evet.
Peki mantarı şimdi soracağım. Mantar bilgiliyim ve hastasıyım.
İstivriye mantarı. Bizim köyde çok yetişir.
Evet, istiridye mantarı.
Kavak ağacı bize çoktur.
Evet.
Bizde kuzu da meşhurdur.
Evet, evet. Çoban kavurma, mantarlı.
Evet, hep çoban kavurma yapardık.
Vay canına.
Onun için bugün böyle başladım. İnşallah geçerse Mardin kebabıyla devam edeceğim.
Hadi bakalım.
Peki.
Gayet, gayet iyi.
Bünyamin sen ne yaptın bize?
Somon tartar yaptım şefim.
Somon tartar.
Evet.
Ali şefim sen girer misin ilk?
Memnuniyetle.
Tamam.
O zaman başlasın.
Kloşlarınızı aşağıya alın lütfen.
Evet. Buradan başlayalım. Mardin'den.
Evet, Mardin'den geldik.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun şefim.
Mersi.
Afiyet olsun.
Merhabalar.
Afiyet olsun şefim. Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok enteresan iki yemek.
Hoş geldin şefim.
Peki Hacı.
Evet şefim.
Aynen.
Afiyet olsun şefim.
Deniz kabuklarıyla süslenmiş, öyle mi?
Evet şefim.
Peki bu senin daha önce yaptığın bir yemek mi?
Evet.
Güveniyor musun yemeğine?
Güveniyorum şefim.
Ne tadı almam lazım bunu yerken?
Portakal, limon, kişniş, hardal tohumu turşusu. Hepsinin bir anda geleceğine eminim şefim.
Ama somon yemeği, öyle mi?
Tabii, tartar.
E, somonun tadını almayacak mı?
Tabii ki de alacaksınız şefim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bütün dünyayı gezmişem, bütün dünyayı gezmişem, Mardin'e Mardin, Mardin'e gitmemişem.
Ma Mardin'e gelmemişim demeyin.
Böyle bir şey olur mu?
Olmadı şef.
Ne, ne ayıp değil mi bana? Ayıp.
Estağfurullah şefim.
Şimdi
Afiyet olsun şefim. Bu arkadaşları güzelce soteledim hepsini bir arada.
beraber kuzu eti, dana eti.
Dana eti, dana eti.
E, niye söylemedin? Bu Mardin yemeği mi?
Mardin yemeği. Mantarlı çoban kavurma.
Peki içine e, biraz acı koymazlar mı? Mardin
Acı koyarlar da korktum dedim şimdi ilk eleme.
acı macı yemezler dedin tabii. Şimdi seninkine geldim. Somon tartar.
Evet şefim.
Enteresan anlatacağım hatanı. Bunun, bu işin memleketi Peru. Ben de hastası olduğum ve çok gittiğim bir ülkedir. Peru'da. Bu işin şefi de onlardır. Her zaman bu çiğ balığın limonda pişmiş ülke şeyini, mutfağının babası onlar. Ali Usta da iyi bilir.
Peru.
Evet, evet.
Peru tabii, Peru.
Evet.
Benden başlayayım mı?
Lütfen.
Kısa kısa. Ellerinize sağlık. Önce yine Hacı ile başlayalım.
Afiyet olsun şefim. Buyur şefim.
Eğer içine o bahsetmiş olduğumuz acıyı birazcık koymayı
Çok düşündüm. İlk eleme dedim şefim.
cesaretin olsaydı, o cesaretin olsaydı orada güzelce ne olacaktı?
Korktum biraz. Evet.
Bu yemek bir sınıf daha üste atlayacaktı. Bak, hep acıyı fazla fazla koymak değil, lezzet içinde acıyı kararında koymanın da özel bir yeri var.
Tat olarak, lezzet olarak. Doğru.
Ee, o yüzden maalesef bence bu yemek hayır.
Teşekkür ederim şefim.
Korkak davranmışsın bu şeyde. Hacı kardeş. Efendim ki, ki sizin oraların acı olması gerekir.
Evet.
Ben, ben çok acıya karşıyım. Çok acı ben sevmem. Azı uyuşturur.
Aromatik olsun.
Etin şeyini, etin kötü eti e, saklar. Yani örter şeyi, hataları yemekte.
Bütün ayıpları örter acı.
Ayıpları örter acı.
Ayıpları örter.
Yani onun için acıya ben karşıyım. Ama şimdi öyle derken de hiç acısız da olmaz ki be kardeş. Yani sıfır acı olmamış. Onun için e, maalesef e, sana
Bir şans verin şef.
e, maalesef e, yüreğimde bir sızı, senin kapı kırmızı.
Teşekkür ederim şef.
Tabağın lezzet olarak beni çok etkilemedi. Açıkçası yani sadece acı değil eksik olan. Genel olarak yani kötü bir yemek mi asla değil.
Değil.
Yenmez bir yemek mi asla değil. Ama bir şey arıyor insan. Bir farklılık arıyor, bir değişiklik arıyor. Yani bir aslına bakarsan kavurma yapacaksan içerisine bir kuş kondurman lazım hacı.
Evet.
Sen maalesef diğer iki jüri üyemin de dediği gibi yenilebilir ama bir yemek yarışmasında seni bir adım öteye götüremeyecek bir şey yapmışsın. Maalesef olmamış.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim şef.
Ben de hayır diyorum. Üzülerek seni kırmızı kapıdan yolluyoruz. Ayağına ve emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun şef.
Ben sağ ol. Evet, sevgili Bünyamin. Güzel bir yemek seçmişsin, enteresan bir yemek, lezzetli de bir yemek olabilirdi. Ama bunun ihtiyacı olan belki biraz kişniş, belki biraz acı, acı biber.
Çili. Çili.
Evet, o yeşil Meksika biberi dediğim şey kuvvetli bir vuruş.
Değil mi? Evet, evet. Evet.
Maalesef benden bir hayır. Yine de ellerine sağlık ama çalış, yolun başındasın.
Teşekkürler şefim.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ee, böyle bir yemek lime ya yeşil limonla olması gerekir. Limon istiyor bana göre, citrus istiyor benim şeyimde.
Tartar. Hı hı.
Efendim içine belki bir tık tak diye bir sarımsak istiyor yalandan, yalandan. Onun içinde yüreğimde bir sızı. Kapı kırmızı.
Teşekkür ederim şefim.
Bünyamin, e, tabaklaman çok hoş. Sunumun, fikrin çok güzel. Denizden sofraya gelen bir fikirle gelmişsin. Ama yemeğinin tadarken sana tek bir şey sordum. İlk sorduğum şey. Ne sorduğumu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum şefim.
Peki. Ben sana bu kaşığı aldığımda ne tatmam gerektiğini sordum. Yani ben ağzıma attığımda neyin tadını almam gerektiğini söyledim. Sen ilk başta limon vesaire, yani yaptığın o ceviche'nin asidik tadını vermek istedin. Bak çok net söyleyeyim sana, maalesef hiç öyle bir tat almadım. Hiç. O yüzden üzülerek ben de maalesef yolun kırmızı diyorum. Umarım asla pes etme Bünyamin.
Teşekkürler şefim. Tabii ki de şefim. Asla pes etmek yok.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.